bir Eylül'de av yasağı sona erdi. Balıkçılar denize açıldı ve ağlar atıldı. Bursa Tarihi Tuz Pazarı'nda çeşit çeşit balıklar tezgahlarda yerini aldı.
Balık sezonu, her balığın bir sezonu var. Şimdi palamut, daha sonra hamsi, böyle istavrit. Bu duruma göre bakıyoruz.
Vallahi hamsi de aldık, şeyde çuproz aldım. İkisinden de aldım.
Şu an hamsi, mezgit, palamutun zamanı. Hangisi tercih ediyorlarsa onu alıyorlar.
Denizden ilk çıkan balıkların kilosu ise şöyle. Hamsi kırk lira, istavrit elli lira, palamudun tanesi ise kırk liradan vatandaşlarla buluşuyor.
Yağışların artmasıyla birlikte balık sayısında artış, fiyatlarda da düşüş olması bekleniyor.
Valla şu anda e, sezon bereketli başladı diyelim. Yani şöyle izah edeyim. Palamutçuluk var bu sene inşallah yağmurların yağmasıyla palamut çok bekliyoruz yani. Hamsi şu anda görünüyor yani hamsi var ama <clears throat> palamut olduğu zaman hamsiyi keser yani.
Gene iyi, havalar sıcak ama yağmurların yağması ile birlikte daha çok artacak. Hem fiyat ucuzlama olur hem balık bollaşır. Palamutlar tane yapar, irileşir.
Taze hamsi taze.